Merhaba sevgili takipçiler. Şimdi evdesiniz, tansiyonunuz yükselmiş, ilacınız yok. Acile de gitmek istemiyorsun. Ne yapacaksınız? Bir, tansiyonunuz yüksekse lavaboya gidiyorsunuz. yedi sekiz defa iki parmağı ağzınıza sokarak öğürüyorsun. Nasıl? Bu şekil. Bu şekil yapıyorsunuz. Bunun gibi yedi sekiz defa yapıyorsunuz ve sonra bir üç dakika bekliyorsunuz. üç dakika sonra bakıyorsunuz, tansiyonunuzu ölçüyorsunuz. Tansiyonunuz yine yüksekse bu sefer aynen şu oturur pozisyonda duruyorsunuz ve iki dakika boyunca başınızı şu şekil arka tarafa döndürüyorsunuz. Bu şekil iki dakika bekliyorsunuz. Hiç kımıldamadan. Yani başınızı döndürürken şu omuza doğru bakacaksınız. Döndürüyorsunuz ve diğer omuzunuzu görmeye çalışıyorsunuz. Bu şekil bakıyorsunuz iki dakika boyunca. Üçüncü yöntem ise de arkadaşlar, bu diğer yöntem ise de e, eğer evdeyseniz evin ortasına bir yorgan koyun ya da bir e, döşek koyun. O döşeğin ortasına geçin ve dönün. Mevlana gibi dönün on on beş defa ve başınız dönmeye başlayacak. Mideniz bulanmaya başladığı sırada tansiyonunuzun düştüğünü hissedeceksiniz. Düşüp bayılsanız, düşseniz dahi yorganın üzerine ya da döşeğin üzerine düştüğünüz için problem olmaz. Bu üç yöntem e, tansiyon yüksekliğinde yapacağınız yöntemler. Bir diğeri e, ise de evde diyelim e, şu, bunları yaptınız yine de yüksekse acı biber yiyin. Çok acı biber de tansiyonu düşürür. Ve yine e, buna rağmen tansiyon düşmüyorsa evde ya da yakınınızda e, alkol oranı yüksek bir birayı e, birden içmeye çalışın. Bir birayı birden bitirin. Eğer tabii e, özellikle alkol deneyimi olanlar için söylüyorum. İçmeyen içmeyebilir, onu sıkıntı yok. Alkol deneyimi olanlar ya da tüketenler için söylüyorum. Bir birayı bir dakika içerisinde hepsini için. E, ya da iki, iki dakika içerisinde hepsini için. Alkol da bir beş dakika sonra etki göstermeye başlar ve tansiyonu düşürür arkadaşlar. Bu yöntemlerin hepsini yaparsanız eğer acile gitmenize gerek yok. Doktora gitmenize gerek yok. Yarım saat içerisinde tansiyonunuz normal seviyelere gelir. Teşekkür ediyorum.